Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yeni bir oyun oynayacağız. İsmi bildiğiniz gibi Kafa Topu iki oynayacağım bugün sizlerle. Yok, daha yeni çekiyorum zaten, hiç çekmiyorum bu videoyu. Adını Kafa Topu iki. on dakika, dakikalık bir video olacak. Saniyesini bilmem.
Yok yok.
Neyse, oynayalım. Bekliyoruz.
Yok yok.
Fazla videoda konuşmayacağım. Okay. Fazla videoda konuşmayacağım dedim. Konuşmaya da dayanamıyorum. Oo, ikimiz aynıyız.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazan. Süper güçle öne geçip bomba kullanıldı. Bomba topu yanlış kullandı ve bayıldı. Kalede çok bekliyor. Hakem uya... Gol geldi! Gol geldi!
Bu ne lan?
Maç bir bir.
Bu mu lan benim?
Kafa vuruşu geldi.
Ya.
Rakibi sahasına bekliyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ya bak bir de
Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor.
Nerede?
Ceza sahasına doğru.
Evet.
Top adeta paylaşılamıyor. Yerden yuvarladı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Gol, gol, gol.
Ya.
Alta doğru vurdu. İşte bu kadar.
Oo, nereden bildin lan?
Büyük kafa süper gücü geldi. Durum üç iki. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Ceza sahasına doğru fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Yetişme yetişme. Ben şu
Havadan vurdu. Maçta son düzlüğe gitti. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
çok kalesinde duruyor ama ben ben dört dakika, ay ben bir dakika bile hatta ben dört saniye bile durduğumda
Havadan vuruş. İşte gol! İşte gol! Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Güçler tükendi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Abi ya, artistik yapacağım şimdi.
O nasıl bir şut? Son on saniye. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı.
<laughs> Bu ne biçim ekran?
Havadan vurdu. Artık son düdük bekleniyor. doksan saniye sona erdi.
Tam kafama geliyor.
Maç bitti.
Öf ya. Direkt kaybetmem olmuş bu hayatta ya.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Ben de tekrar oynarım. Bu anca oyuna başladı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. Süper gücünü erken kullandı. Maç tekrar başladı. İlk gol geldi.
Abi ya.
Top, top direkten döndü. Kontrollü oynuyor ve hata oyun kaldığı yer. Gol, gol, top. Direğe çarpsa direkt yamulurdu.
Ya ne oluyor?
Müthiş bir gol.
Zıpla zıpla sen zıpla. Sen zıpla zıpla.
Rakibini şaşırtabilecek mi? Sahaya sadece büyük kafa zamanı. Bir kafa ve gol.
Ne?
Mükemmel bir maç, bol gollü başladı.
Abi ya.
Topu sürüp gol arayacak. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Lan, lan ben bastım topa.
Atak başlatmaya çalışıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu kez kafayla gol geldi. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın sonu. Allah'ım gol!
yüz dokuz mu?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ya kaleye çok vuruyorsun ama ya.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Ben de ben de.
Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Oradan golü var. Oyuncular birbirine girdi. Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu gole şapka çıkar. Aman Allah'ım direği gördü. İşte son düdük.
Yine mi kaybettim ya? Abi hep kaybediyorum. Bu ne?
Birbirinden harika goller izledik.
Öf ya, yine oynuyor.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Sürekli doksanı gör. Maç golle başladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafasını büyüttü. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut? Buzlama süper gücü fileleri havalandırdı.
Abi.
Top direğe çarptı. Havadan vuruş. Savunmaya çekildi.
Tabii
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Bu gole şapka çıkar. Golü üstüne direkt. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş.
Aa.
Güzel şut.
Senin ne? Aba aba aba.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Artık kalan son kırk beş saniye. İyi vurursa gol olur. Bakalım buradan bir geri dönüş. Mükemmel bir kafa golü.
Ya.
Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. Beraberlik için baskı var.
İstersen nasıl göz kırptığımı da söyle.
Golü üstten arıyor.
Hakem sus.
İşte gol. İşte gol.
Dörde dört.
Maçta son düzlüğe girildi. Bir kafa ve gol.
Ben ben yani.
Üstten gol peşinde.
Al alttan peşindeyim.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Ya senin gibi.
Maç şimdi beş beş. Ceza sahasına doğru.
Beş beş.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Yani.
Ve gol!
Sen.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper bir gol!
Yediye yedi. Bana ne, ben kız.
Bu beraberliği ne bozacak? Golü engelledi. Yerden gol peşinde.
Hadi bay bay.
Aman Allah'ım, gole bakın. Artık son düdük bekleniyor. Maç sona erdi.
Victor sonunda kazandım be. Ay böyle kaybet kaybet kaybet.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Birinci bu. Milletin içinde, o kadar kişinin içinde. Neyse. Oyun elli milyon yüklenmiş. Bayağı da biliniyor yani. Oyunu Türkler mi yapmış? Evet. Hı. Bakın. Hep düşman olsun. Bu oyunu oynayan her kimse o diye. Bak. Bu oyundaki, bu dünyadaki, bu evrendeki herkes yapmıştır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.
Öbürkü videolarda görüşürüz. Bugün attığım bu son video.
Hayır, bölüşemeyiz.
Yarın yarın video atmayacağım ama pazartesi mini var. Biraz geç atabilirim. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Hı?
I am pro.
Ya.
Neyse biz de saat üçte yatacağız. Biz saat üçte yatacağız, tamam mı?